Android telefonunuz veya tabletiniz sebepsiz yere yavaşlayıp kullanılması zor hale mi geldi? Oyun oynarken, internette gezerken ekranınız sürekli takılıyor ve performansı kötüye mi gidiyor? Bu hafta sizlere önereceğim on ipucu ile cihazlarınız hissedilir şekilde hızlanacak. Herkese merhabalar, ben Hakan Ünsal. Akıllı teknolojiler hakkında rehber videolar hazırladığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Desteklerinizle on bin aboneye ulaşabilmek için başlamadan önce kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Ayrıca artık tüm içeriklerimin tam metinlerine akıllı teknolojiler nokta net web sitesinden de ulaşabilirsiniz. Bu hafta sizlerle paylaşacağım önerileri uygulamanız halinde Android işletim sistemine sahip olan eski veya yeni fark etmeksizin tüm cihazlarınızın fark edilir seviyede hızlanacağını göreceksiniz. Bunlardan birincisi mobil cihazlarınızla sıklıkla kullandığınız uygulamaların Lite versiyonlarını seçmek. Çünkü bu alternatifler hem daha az yer kaplayacak, hem daha az veri kullanacak, hem de daha az sistem kaynaklarına ihtiyaç duyacak. Facebook, Twitter, TikTok, Pinterest, LinkedIn, YouTube ve hatta aralarına bu ay katılan Instagram'ın Lite versiyonlarını örnek olarak gösterebilirim. Bu seçenek sadece sosyal medya uygulamaları ile sınırlı değil tabii ki. Aralarına V P N, video editleme veya hız testi uygulamaları olan Speed Test, Turbo V P N, Viva Video gibi alternatifleri de ekleyebiliriz. Oyuncular üzülmesin çünkü en popüler oyun olan P U B G'nin bile Lite versiyonu bulunuyor. Bu versiyonlardan tabii ki asıl sürümlerindekine benzer bir deneyim beklememek lazım. Çünkü bazı özellikleri kısıtlanmış olarak geliyor. Ancak yavaşlayan telefonlar için bence gerçekten de hayat kurtaran bir çözüm. Lite versiyonlardan bahsetmişken mobil cihazlarda kullandığınız internet tarayıcıları da çok önemli. Google Chrome evet belki hepimizin bütün platformlarda en fazla tercih ettiği bir alternatif. Ancak hem masa üstünde hem mobil cihazlarda özellikle birçok pencere açıkken ne kadar çok sistem kaynağına ihtiyaç duyduğunu hepimiz biliyoruz. Chrome'un Lite versiyonu da bulunmadığından sizlere Firefox veya benim tercih ettiğim Opera'nın Mini veya Lite versiyonlarını önerebilirim. Opera'nın kırk beş megabaytlık asıl sürümüne karşılık on beş megabaytlık Lite versiyonu veri tasarrufu, reklam engelleme, akıllı indirme ve dosya paylaşımı gibi avantajlara da sahip bir seçenek. Uygulamaların düzenlenmesiyle devam edersek hem depolama alanında gereksiz yer kaplayan hem de arka planda çalışarak gereksiz yere cihazlarımızın sistem kaynaklarını sömüren kullanmadığımız alternatifleri de silebilirsiniz. Bu aşamada bütün işletim sistemlerinde depolama alanının en az yüzde onunun boş bırakılması öneriliyor. Eğer hangi uygulamaları sileceğinize karar veremiyorsanız işinizi kolaylaştıracak birkaç farklı yöntem bulunuyor. Bunlardan ilki telefonun ayarlar menüsü yerine Google Play Store'dan ulaşabileceğiniz uygulamalarım ve oyunlarım sekmesi. Buradan da yüklü sekmesine girince her bir uygulamayı en son ne zaman kullandığınızı görebileceksiniz. Böylece uzun zamandır kullanmadığınız gereksiz seçenekleri daha hızlı belirleyip silebileceksiniz.
İkinci seçenek ayarlardan pil ve cihaz bakımı menüsünden pil sekmesine girerek en çok kaynağı harcayan alternatifleri belirlemek. Eğer aralarında kullanmamanıza karşılık gereğinden fazla kaynak kullananlar varsa bu uygulamaları da silebilirsiniz. Pil demişken mobil cihazlarınızda pil sağlığını ve kullanım süresini arttırmaya yönelik önerdiğim ipuçlarına hem açıklamalardan hem kartlardan hem de şu web sitemizden ulaşabilirsiniz. Ancak uygulama çok fazla pil veya sistem kaynağı harcamasına karşılık silmek istemeyeceğiniz bir seçenekse bu durumda logosuna uzun süre basarak çıkan menüden önce info sonra da pil sekmesine girerek arka plan etkinliğine izin ver kutusunu pasif hale getirebilirsiniz. Ya da ben tek tek uğraşmam, bu işlemi bütün uygulamalar için tek seferde kapatabilirim derseniz de ayarlar, bağlantılar, veri kullanımı menüsünden veri tasarrufu seçeneğini aktif hale getirebilirsiniz. Aynı menüden hariç tutmak istediğiniz uygulamaları belirleyerek yine arka planda çalışmalarını da sağlayabilirsiniz. İhmal edilmemesi gereken bir başka önemli konu ise yazılım güncellemelerini düzenli olarak takip etmek. Çoğumuz daha fazla özellik sunan ana sürüm güncellemelerini yakinen takip ederken arada daha az yenilik içeren küçük güncellemeleri kaçırabiliyoruz. Bu güncellemeleri kaçırmamak için Wi-Fi üzerinden otomatik indir seçeneğini aktif hale getirerek kendiliğinden yüklenmesini sağlayabiliriz. Güncellemeler neden önemli derseniz de her bir sürüm hız ve pil gibi konularda optimizasyon iyileştirmeleri içerdiği gibi bizim için asıl önemli olan arka planda isteğimiz dışında çalışarak telefonlarımızı yavaşlatan zararlı yazılımlara karşı güvenlik yamaları da içeriyor olmaları. Buradan yine bir başka paylaşımım olan Android on bir güncellemesinin yeniliklerini içeren bölümü meraklılarına yine şuradan, şuradan ve şuradan önerebilirim. Sonraki seçenek arka planda sürekli veri alışverişi yaparak telefonumuzu meşgul eden widgetları kaldırmak. İhtiyaç duyduğumuz bilgiye direkt ana sayfadan ulaşmamızı sağlayan bu harika pencerelerin sayısını azaltarak veya tamamen kaldırarak telefonumuzun daha hızlı çalışmasını sağlayabiliriz. Yedinci önerim hareketli veya üç boyutlu duvar kağıtları kullanmak yerine düz alternatifleri tercih etmek. Çünkü özellikle üç boyutlu alternatifler biz telefonu hareket ettirdikçe sistem kaynaklarını gereksiz yere meşgul eden jiroskopu, yani cihazlarımızın içerisinde bulunan yön tespit ediciyi çalıştıracaktır. Ve eğer cihazlarımızın donanımları yeteri kadar güçlü değilse hem yavaşlamasını hem de pilinin daha hızlı tükenmesine sebep olacaktır. Sıradaki önerim arka planda çalışan uygulamaları veya cihaz pilini optimize ettiklerini iddia eden Task Killer veya Battery Optimizer gibi uygulamaları kullanmamak. Şu ana kadar birçok alternatifi denememe rağmen bir işe yaradıklarını maalesef görmedim. Bu aşamada telefonun yerleşik pil ve cihaz bakımı menüsünden ulaşabileceğiniz şimdi optimize et seçeneği en güvenli ve sonuç sağlayan seçenek olarak öne çıkıyor.
Bundan sonra bahsedeceğim maddeler daha önce denememiş olanlar için biraz tehlikeli olabilir. Bu nedenle özellikle belirteceğim konulara dikkat etmenizi öneririm. Ayarlar, telefon hakkında ve yazılım bilgilerinden ulaşabileceğiniz yapım numarası sekmesine yedi kere arka arkaya basıp telefon şifrenizi de girdikten sonra telefonunuzda geliştirici seçeneklerinin aktif olduğunu göreceksiniz. Önceden pasif olduğu için görünmeyen bu menüye artık ayarlar ekranının en altından erişebileceksiniz. Bu bölüm donanımlarınızın ayarlarını etkileyecek birçok tehlikeli seçenek de barındırdığından fazla kurcalamamanızı tavsiye ederim. Ana sayfada içerisinde animasyon ölçeği ifadesi geçen üç menüyü görünceye kadar aşağılara inin. Sonra her birine girip mevcutta bir olan animasyon değerini sıfır nokta beş veya kapalı olacak şekilde değiştirin. Her iki seçenekte de uygulama pencerelerinin açılıp kapanma animasyonları kısalacak, değeri sıfır nokta beş bile yapsanız cihazınız iki kat hızlanacaktır. İşiniz bitince de en üstten geliştirici seçeneklerini kapatarak ileride oluşabilecek olumsuzlukları önleyebilirsiniz. Eğer şimdiye kadar bahsettiğim tüm maddeleri uygulamanıza rağmen cihazınız yine de yeterince hızlanmadıysa bu durumda en büyük silahımız olan fabrika ayarlarını sıfırlama seçeneğini kullanabiliriz. Telefonu sıfırlamak belki en fazla uğraştıracak alternatifken tüm maddeler içerisinden en etkili olanı. Üstelik cihazınız sadece hızlanmakla kalmayacak, aynı zamanda pil süresinin de arttığını fark edeceksiniz. Ancak çok önemli bir uyarı olarak cihazınızda bulunan tüm dosyaları, şifreleri, indirilenler klasörünü harici bir flash belleğe mutlaka kopyalayın. WhatsApp gibi bulut sistemlerine yedeklemeniz gereken sosyal medya hesaplarınız varsa da bu işlemi yapmayı unutmayın. Her bir işletim sisteminin kendi yedekleme hizmeti bulunuyor. Ama bazı uygulamalar maalesef işlerindeki bütün verileri buraya dahil etmeyebilir. Dolayısıyla tüm değerli bilgilerinizi bir yere kopyaladığınızdan emin olduktan sonra ayarlar, genel yönetim menüsü altındaki sıfırlama sekmesine girerek yönergeleri takip edebilirsiniz. Evet, umarım bahsettiğim öneriler işinize yarar ve son seçeneklere gerek kalmadan cihazınız hızlanır. Kendi sonuçlarınızı bizimle yorumlar bölümünden de paylaşabilirseniz çok sevinirim. Kapatmadan önce önerilerimi sonuna kadar izleyenlere teşekkür ederken on bin aboneye ulaşabilmem için hem kanala hem de Instagram hesabıma abone olabilirseniz yine çok sevinirim. Haftaya farklı bir içerikte tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bir önceki kaydı gene sil. Güvenlik önemli. Google Opera'nın kırk beş mega ve dosya paylaşımı gibi tek seferde kapatabilirek en çok kaynağı harc ve eğer cihazımızın